Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle akıllı saatimize imei atmayı göstereceğim. Önceki videomun altında da çok fazla istek aldım bu konuyla ilgili. Yapamayan arkadaşların olduğunu gördüm. Şimdi size elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. İlk önce bunları yapabilmek için arkadaşlar Windows 10'da ya da 8.1'de bilgisayar tam olarak görmüyor. Görmediği için de ona uygun driverları bulamıyoruz. Bulamayınca da ne yazık ki başarılı bir şekilde imei atmayı gerçekleştiremiyoruz. Bu yüzden size tavsiyem Windows 7'ye geçmeniz olacaktır. Ayrıca bu video Türkçe kaynak olarak ilk video olacaktır. Yani bu konuyla ilgili hiçbir Türkçe kaynak bulamadım. Yabancı forumlardan öğrendiğim kadarıyla ben de size yardımcı olacağım. İsterseniz şimdi başlayalım arkadaşlar. Söylediğim gibi Windows 7'yi kurmanızı tavsiye ederim bu işlem için. Diğer işletim sistemlerinde ne yazık ki sıkıntı çıkartıyor. Yani ilerleyeceğimiz yol şu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ben buraya küçük notlar aldım. Şimdi görsel olarak da zaten sizlere aktaracağım. Burada bulunan bütün paketleri videonun altına link olarak atacağım. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şimdi başlayalım. Driver paketi klasörünün içerisinde ilk başta bu Lenovo USB Driver exe dosyasını çalıştırıyorsunuz. Akıllı saatimizin driverları bununla benzer olduğu için bu şeyi de yazılımı da kurmak zorunda kalıyoruz. Yalnız bunu kurarken ve şu ileride kuracağımız Android Language programını kurarken mutlaka antivirüs programlarınız devre dışı kalsın lütfen. Yoksa eksik şekilde kuruluyor ve program bize hata veriyor arkadaşlar. Lenovo USB driver'ını kurarken gelen bütün uyarılara evet şeklinde, yani bu aşamadan sonra gelen bütün uyarılara evet diyerek geçebilirsiniz. Yani bunun kurulumunu anlatmayacağım. Next, next, next diyerek kuracaksınız. Hiçbir zor bir yanı yok. Takıldığınız noktalar olursa yine elimden geldiğince yardımcı olurum sizlere. Bunu kurduktan sonra işletim sisteminize uygun şekilde olan driver'ı kurmanız gerekiyor. Windows 10'da denedim. Çalışmadı. 8.1'de de çalışmadı arkadaşlar. O yüzden özellikle sizden ricam bu işlemi yapmak istiyorsanız Windows 7'ye geçmenizdir. Windows 7'ye geçtikten sonra, yani Lenovo USB driver'ını kurduktan sonra driver install diyerek bu programı da kurmanız gerekiyor. Burada da hiçbir zor yan yok. Bütün gelen adımlara next next diyerek kurulumunu gerçekleştiriyorsunuz. İmzasız yazılım kurulsun mu adlı bir uyarı gelirse ona da yine de yükle seçeneğini seçerek onaylıyorsunuz arkadaşlar. Bu adımı da geçtikten sonra bilgisayarınız yine görmez ise bilgisayarımdan sağ tık yönet seçeneğine tıklayarak aygıt yöneticisinden sistem aygıtlarına tıklıyorsunuz. Sistem aygıtlarından eyleme geliyorsunuz ve eski donanım ekle seçeneğine tıklayarak ileri diyorsunuz. Listeden seçeceğim donanımı yükle seçeneğine tıklıyorsunuz. Tekrardan ileri. Burada bir değişiklik yapmıyorsunuz. Yine ileri. Disketi var seçeneğine tıklıyoruz. Göz attan benim size vereceğim dosyaların içerisinde MTK 65, bu XX'in anlamı 6580 olur, 82 olur. Yani fark etmez. Bütün sürümlerde kullanabilirsiniz bunu. Bunun içerisine girerek Windows 7'nin içerisinde şu klasörü, tabi işletim sisteminize uygun, yani 64 bitse bunu seçiyorsunuz. 32 bitse bu yukarıdakini seçerek aç diyorsunuz. Buradan tamam diyorsunuz. Burada Preloader seçeneğini tıklayarak ileriye tıklıyorsunuz. Burada da gelen imzasız yazılım yüklensin mi uyarılarına evet diyerek yazılımımızı yüklüyoruz. Bu uyarı birkaç sefer gelebilir, fark etmez. Her gelen uyarıya onay vermek zorundasınız arkadaşlar. Yoksa eksik yükleniyor ne yazık ki. Bu işlemi de yaptıktan sonra artık bilgisayarınız saatinizi görmeye başlayacaktır. Denemeye isterseniz deneyebilirsiniz aynı şekilde. Yani bu kurulumu da yaptıktan sonra buradan çıkıyorum. Ben daha önce kurdum çünkü. Sıradaki işlemimiz Saatin içerisinden hiçbir root yapmadan modem dosyasını almak arkadaşlar. İnternetten bulabilirsiniz. Fakat sistemdeki modem dosyanız farklıysa bu size sıkıntı çıkartacaktır. Sizden tavsiyem, yani size tavsiyem sistemin içerisindeki modem dosyasını almanızı daha çok tavsiye ederim. Çünkü hiçbir sıkıntı olmaz. Zaten sistemde o dosya gözüktüğü için bir sorun yaratmayacaktır size. Bunun için de kurmanız gereken Android Language programı var. Bu programı da tekrardan yine next next diyerek kuruyorsunuz. Yalnız bu programı kurarken bilgisayarınızda Java yazılımının yüklü olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da internet üzerinden edinebilirsiniz. Bu programı kurduktan sonra açıyoruz. Şu an burada gözüktüğü gibi saatimiz bilgisayara bağlı değil. Hemen bağlıyorum. Yalnız bunu saati açık halde bağlamanız gerekiyor. Yoksa görmeyebilir arkadaşlar. Hemen ben saatimi açıyorum. Evet, saatimi açtım. Şu an bağladım bilgisayara. Gördüğünüz gibi kısa bir tarama yaptıktan sonra tekrardan programa döndü ve burada saatimizi gördüğünü görebilirsiniz siz de. Burada yapacağımız işlem çok basit arkadaşlar. File Manager klasörüne giriyorsunuz. Buradan saati bulmanız gerekiyor. Şurada Android Phone yazıyor zaten. Buna tıklayarak sistem dosyasına giriyorsunuz. Sistem dosyasından sonra şuraya yazmıştım. Etc ardından da mddb. ETC'ye giriyoruz. Şuraya girdiğimiz takdirde burada iki adet dosya var. Flash atmak için şu dosya gerekecek size. Ama imei atmak için sadece şu dosyayla işimizi yapabiliriz arkadaşlar. Biz yine de ikisini de alalım. Bu arada güncelleme yapamayan arkadaşlar olursa ileride güncelleme ile ilgili de bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu iki dosyaya tıkladıktan sonra masa üstünde yeni bir klasör oluşturarak Yeni klasörümüzün içerisine girerek F5 tuşuna da basabilirsiniz. Buradan copy de diyebilirsiniz arkadaşlar. İlk başta bu uyarıyı verebilir. Tekrarlayın. Bazen böyle hatalar verebiliyor. Böyle hatalar aldığınız takdirde programı kapatıp tekrardan açın. Aynı yere girin. Yine F5 ya da copy'ye bastığınız zaman bu sefer size dosyaları kopyalansın mı diye bir uyarı verecektir. Yes dediğiniz takdirde bu iki dosyayı hızlı bir şekilde edinmiş olursunuz arkadaşlar. Bu programdaki amacımız sadece söylediğim gibi bu iki dosyayı alabilmekti. Buradaki işlemimizi de bitirdikten sonra çıkıyoruz. Bakıyoruz, iki dosyamızı da aldık. Sıradaki işlemimiz şu imei atma yazılımını kurmak arkadaşlar. Bunun birçok sürümü var. En son sürümü bildiğim kadarıyla, yani bu videonun çekildiği tarihle birlikte 16.04 olması lazım. Fakat 16.04 benim sistemimde hata vermeye başladı. Ne gibi bir hata verdi onu da göstereyim ben size. Şu anki kullandığım sürüm 15.36. 16.04'ü kullanırken arkadaşlar Reconnect butonuna bastığımız takdirde telefon ya da akıllı saatimiz logo ekranında takılı kalıyordu. Bir türlü bu logo ekranından çıkamıyordu. Bu yüzden ben de bir alt sürümü olan 15.36'yı kurmak zorunda kaldım. Ayrıca bu işlemlerimizi yaparken videoda söylemedim ama yönetici olarak çalıştır seçeneğine tıklayarak çalıştırmanız gerekiyor bu programları. Şu an imei atma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken az önce açık olan saatimizi şu an kapatıyoruz. Ya da telefon da olabilir, fark etmez. Kapalı halde bu işlemi yapmamız gerekiyor. Şunu da söylemem gerekiyor. 16.04 kullanan arkadaşların burada şu iki seçeneği seçmelerine gerek yok. Ama benim gibi 15.36'yı kullanan arkadaşlar Option sekmesinden bu iki seçeneği seçmelerini gerekiyor arkadaşlar. Seçmezseniz görmüyor zaten. Bu iki seçeneği seçtikten sonra Reconnect diyoruz ve kapalı haldeki telefonumuza USB'yi takıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bu süre içerisinde telefonunuz açılabilir. Evet. Şu an bize telefonu gördüğünü ve işlem yapabileceğimizi gösteriyor arkadaşlar. 16.04'te bu ekran bir türlü gelmiyordu. Sizde de böyle bir sıkıntı çıkarsa diğer sürümleri yüklemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu ekranı kapatabilirsiniz. Sizde büyük bir ihtimalle şu ekran gelecektir en başta. Ben de imei Download seçeneği tıklı olduğu için o az önceki ekran geldi. Bunu kapatabilirsiniz. Buradan İmei Download seçeneğine tıklıyorsunuz. Buradan Change New RAM seçeneğine tıklayarak az önce aldığımız şu dosyayı seçmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani modem dosyamızı seçiyoruz buradan. Seçtikten sonra yukarıya gelecektir. Bu dosyanın özelliği BPLG ile başlaması. Yani buradan size bir ipucu verebilir. Ardından buraya IMEI'mizi yazıyoruz arkadaşlar. IMEI'miz 15 hane. Bunu yazalım. 15. haneyi yazmayacaktır. 15. haneyi de bu seçeneğin altına yazıyoruz. Ardından Download to Flash seçeneğine tıklıyoruz. Şu an sahte bir imei, yani sallama bir imei girdiğim için bu uyarıyı alıyorum. Ama normalde bu uyarıyı vermeyecektir arkadaşlar. Gerçek bir IMEI'de giremiyorum video olduğu için. Buraya normal imei girdiğiniz takdirde Şurada successful seçeneğini, yani yazısını göreceksiniz. Successful'u gördükten sonra da işleminizin başarılı olduğunu görebilirsiniz. Şu an böyle bir imei girdiğim için olmuyor ne yazık ki. Bir daha deneyeyim. Evet. 35 ile başlatınca oldu arkadaşlar. Download imei to flash successful. Yani IMEI'miz başarıyla kaydedilmiş oldu. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ve Disconnect seçeneğine tıkladığımız takdirde şu an bilgisayarla bağlantısını kesiyor ve telefonunuz tekrardan şarj olarak açılacaktır. Açıldıktan sonra da buradan yine yıldız kare 06 kare diyerek IMEI'nizi kontrol edebilirsiniz. IMEI'mizi kontrol ediyorum şu an. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet başarılı bir şekilde yazdı. Bunun dışında çeşitli programlar var arkadaşlar. Yine imei yazmak için. Bunlara bakalım isterseniz. Yani bu programda çalışmaz ise bunları da deneyebilirsiniz. Bu programı açınca şuradan smartphone'u seçiyorsunuz. System Config seçeneğinden IMEI'yi seçiyorsunuz. Burayı seçmeseniz de olur. Buraya seçerek, yani bu seçeneği tıklayarak ilk başta telefondan yani akıllı saatimizden aldığımız modem dosyalarını seçeceğiz. BPLG'yi birinci sıraya seçiyoruz. Alttakine de ikinciyi seçiyoruz. Save seçeneğiyle kaydediyoruz. Telefonumuzu ya da saatimizi yine kapalı şekilde bağlayarak Start seçeneğine tıklıyoruz. Bu şekilde de imei yazabilirsiniz. Bunun dışında bir de şu programımız var. Az önce indirmeyi unuttuğum için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bu programı da yine videonun altına koyacağım arkadaşlar. Sağ tık yönetici olarak çalıştır diyerek burada da smartphone'u seçiyorsunuz. USB seçili halde duracak. IMEI seçiyorsunuz. Buraya yine bir imei girelim.
15 haneye ulaştığı halde tik işaretini göreceksiniz. Select Database kısmından ilk olarak indirdiğimiz modem dosyasını seçiyorsunuz arkadaşlar. Hemen seçelim. BPLG ile başlayan. Ardından yine bir açılacak. Bu sefer de altındaki dosyayı seçeceksiniz. Start dediğiniz takdirde imei yazmayı gerçekleştirecektir. Bu üç program var işe yarayan. Ama ilk başta anlattığım en garanti yol arkadaşlar. Eğer olmazsa yine bana bu e-mail adresinden ulaşabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Söylediğim gibi videonun altına bu programların hepsini koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. İyi günler dilerim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.